Geldim ya.
Evet, bunu hesaba katmadıydık. Günaydın.
Ne oldu, ne var? Sabah sabah alacaklı gibi çalıyorsun kapımı.
Sana kahvaltı hazırladım.
Yani komşuluk hatırına geri çevirmeyeceğim. Şuraya masanın üstüne koy. Sen de çık git.
Ya sen koy onu da bir zahmet.
Ya koy işte, bir işi yaptıysan tam yap, ne var?
İyi koyayım. Sen de istersen bir git elini yüzünü yıka, bir açıl. Şu uyku mamurluğunu bir üstünden at. Değil mi? Güne güzel başla.
Başka?
Başka yok. Bu kadar yeter ya.
Bence de bu kadar konuştuğumuz yeter. Ben şimdi gidiyorum. Elimi yüzümü yıkayacağım. Ben çıkana kadar da e, o tepsiyi git mutfaktaki masaya koy. Sessizce hiçbir şeye dokunmadan evimden çık git.
Emredersin kraliçem. Emredersin prensesim. Emredersin. Gideyim ben bari.
Şevkat. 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 Yakaladım. Şevkat.
Alo.
Efendim Esin?
Neredesin, evde misin?
Evet evdeyim.
Ya istersen gel beraber kahvaltı yapalım diyecektim de.
İyi tamam geleyim o zaman.
E, tepsi nerede?
Burada.
Aklımı aldın Şevkat ya, ne yapıyorsun?
He iyi. Aklını alabiliyorum yani onu öğrenmiş olduk. Da gönlünü alabildim mi?
Alamadın. Alamazsın öyle kolay gönlümü. Sen evdeyim dedin bana.
Evdeyim. Senin evinde. Ama artık hani yarından sonra senin evin benim evim kalmayacak ya.
Neyse otursana.
Affettim ben.
Hayır affetmedim. Yarından sonra belki yani bir ihtimal.
Ya peki biz e, yani bu olayı e, iki gün öne alamıyoruz mu biz? Yani şu an affetmen için ne yapmam gerekir?
Hmm. Yani ne yapabilirsin mesela? Mesela ne olabilir?
Yardım edin mi?
Hayır ya kendim bulacağım, karışma.
Hey.
Ee, ne olabilir mesela?
Çaydan bir yudum atsam ya soğudu.
Buldum.
Nedir?
Hani sen bana serenat yapmıştın ya.
Evet.
Şimdi de bale yapacaksın.
Buyur.
Bale.
Esin yapma gözünü seveyim ne balesi ya. Ee, ben ne anlarım baleden. Bak ben sana çok güzel e, Ankara havası oynayayım. Kaşık havası oynayayım. Hatta oynarken türküsünü de söyleyeyim ama bale falan ha.
E ama tango yapıyorsun, çok da güzel yapıyorsun.
E tamam gel tango yapak. Gel salonda yapak.
Hayır, tango istemiyorum ben, bale istiyorum.
Ya. Peki olur. Hangisini e, icra edeyim?
Kuğu Gölü balesi. Kuğu'nun ölümü.
Yalnız Esin'cim, Kuğu'nun ölümü balerin epizodudur yani. O primadonna'nın parçasıdır yani. Bari bir balet şeyi ver yani. Hani anladın mı? Bari hani o kadar da esnedim yani artık.
Ya biliyorsun işte, konuya hakimsin, hadi. Ya hadi ne olur Kuğu'nun ölümü, ne olur, ne olur, ne olur.
Ee, ben Kuğu'nun ölümünü yapmayayım sana. Kuğu Gölü'nden. Onun yerine e, kümes entrikalarından horozun ibretlik vefatını yapayım mesela.
Tamam, oyna.
Ve öyle gibi mesela. Oluyor mu?
<laughs>
Yani onu kanadını açıp vefat eden bir horoz.
Tamam. Buna devam etme, ben seni affediyorum.
Vay be. Yani hayatımın dönüm noktası bale oldu resmen ha.
O zaman e, yarın hemen nikahı kıyalım.
Ha, ama öyle olmaz çünkü ben babama dedim ki bu iş kesin bitti. Yani o yüzden bir babamla konuşup onun da bir olurunu almak lazım. Yani benim ayrı senin ayrı konuşman lazım.
Ha anladım, tabii tabii. Babana şey yaparsın o zaman. Hadi afiyet olsun o zaman. Ben böyle oturacağım ya bugün.
<laughs> Saçmalama işte ya.
Böyle takılacağım ya, böyle güzel. Şunu da vereyim ben.
Kurdele mi bağladın?
Kurdele bağlı.
<laughs>
Altınım gitti, altınım, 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 altınım gitti, altınım.
Ya Cuma ya ağlama ya lütfen. Bebek falan hatırlatıyorsun. Benim de bir acayip oluyorum böyle yani. Ağlayasım geliyor. Yapma böyle.
Ne oluyor be ya? Bebecik mebecik yok onları ben... Sen niye kendini bu kadar yoruyorsun be? Kandırdı beni bu Kazım var ya, kandırdı beni yemin ediyorum. Geçen gün bunak bir kadın dükkana geldi, radyomu tamir et dedi. Tamir ettim onun radyosunu, bana kesesinden bir altın çıkarıp verdi. Bu Kazım var ya, o altına sahte dedi, o altın var ya, o altın. Sahte değilmiş, gerçekmiş be.
Ya sonuçta yani sahte bile olsa bak benim demek ki temiz kalbimle birlikte o bir gerçek altına dönüştü yani Cuma.
Temiz kalbinin içine be ya. O parayı vereceksin. O para benim param. Paramı ver. Paramı ver lan. Paranı ver.
Demek itiraf ediyorsun bana sahte altın kakaladın ha? Bebek dedim, melek dedim, bir şeyler dedin. Ha, bana sahte altını kakaladın ha? Şimdi ben sana bunu yutturayım mı lan?
Niye dur?
Yutturayım mı bunu şimdi sana?
O ne?
Ha? Yutturayım mı sana?
O ne be? Kimin altını bu?
O, o var ya senin altın. Senin sahte altın. Nasıl bülbül gibi öttün değil mi lan? Ha? Alçak seni.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Vurun lan sahte.
Anam hoş geldin oğlum. Aç mısın? Çorba kaynattıydım. Sıcak sıcak içersin. Gel.
Bırak şimdi çorbayı Süt anne. Akşam bizim e, kız istemeye gitmemiz lazım. Ona göre hazırlığını yap.
Kız istemeye mi gideceğiz? Bu da nereden çıktı oğlum? Siz zaten evlenmek üzere değil misiniz?
Ya şimdi e, olay biraz karışık. E, bizim bu akşam acilen Allah'ın emriyle Esin'i babasından istememiz lazım ya. Ne oldu? Niye astın suratını?
Asmadım.
Ya e ama sen değil miydin ya evlenin evlenin diye? Ne oldu şimdi?
Benim düşündüğüm o değil yavrum. Esin benim kızım, sen benim oğlumsun. Ama Cevdet denen adam her gördüğü yerde bana uğursuz diyor. Ben o adamın evine gitmem.
Ya Süt anne bak gözünü seveyim. Bu akşam problem çıkmasın artık. Biz Esin'le sorun yaşama kotamızı doldurduk. Artık bundan sonra daha fazlası bizde error verir lütfen.
Ben istemez miyim sanıyorsun oğulcuğuma kız istemeyi? Ama o adamın olduğu yerde olmaz.
Ya adam kızın babası tabii ki orada olacak ya.
Olmaz.
Öyle mi? Peki. Peki.
Şu hayatta ne annem var, ne babam var. Bir daha süt annemiz var diyorduk. O gelme sen de gelme, canın sağ olsun. Ben tek başıma elimi böğrüme koyarım, boynumu bükerim. Öyle ben tek başıma giderim oraya, peki?
Kurban olurum sana. Beni ağlatma böyle.
Yok yok, hiç şey yapma sen. Ben orada bir öyle boynumu bükerim, tek başıma giderim. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı ben tek başıma istiyorum derim.
Geliyorum Şevkat. Geliyorum. Kimse engel olamaz. Çocuğumun yanında olacağım. Ben geliyorum.
Tamam, geliyor mu şimdi?
Geliyorum.
Tamam hadi ben biraz yatıyorum o zaman, sana afiyet olsun.
Ee, ben çorbamı mı içeceğim?
Ay, ay, ay içim yanıyor, yüreğim kanıyor.
Ya sen iyice burayı ayak yoluna çevirdin ya. Zırt pırt buradasın ya.
Yok be ya, gidiyorum ben. Gidiyorum artık, ona haber vermek için geldiydim zaten. Kimsem kalmadı benim bu mahallede. Dostum dediğim insanlar bile ağzıma ağzıma vurdular be ya. Artık garibim, fakirim. Bir dükkanım da yok zaten. Artık memlekete geri dönüyorum ben. Hoşça kalın demek için geldiydim Bahar Hanımcığım. Acaba son kez dükkanımla vedalaşmama izin verir misiniz acaba?
İyi tamam hadi gir vedalaş.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim, sağ ol. Ay burası biraz oje kokuyor tabii, eskisi gibi değil ama benim şuracıkta bir masam vardı. Üstünde böyle tamirat yapardım. Ah, o eski masam. Şurada koltuğum vardı. Ana kucağı gibi sarardı sarmalardı beni. Ah, ah. Hoşça kal duvarlar. Hoşça kal kiriş. Hoşça kalın pencereler. Hoşça kalın yer fayanslarım benim. Hoşça kalın.
Üf, yeter ya Cuma. Va- Vallahi içim bir kötü oldu yani.
Nasıl senin için niye kötü oluyor? Asıl benim içim kötü be ya. Şu kalbim var ya kıyma makinesinden iki kere çekilmiş gibi pırtık pırtık yani. Yemin ederim yüreğim yanıyor benim.
Tamam lan Cuma. Sen bana mektubu kimin yazdığını söyle. Ben de sana dükkanını geri vereceğim. Zaten bu ağda işine pek ısınamadım.
Harbi mi bak sonradan vazgeçmek yok ama uyandırayım.
Ne vazgeçeceğim ya? Söylesene lan.
Söyleyeceğim ama hazır mısın? Bak şakatanak diye düşüp bayılırsan vallahi sorumluluk kabul etmiyorum ona göre.
Cuma kes reklamı. Söyle şu mektubu kimin yazdığını ya.
Söyleyeceğim ya sen ama stres yaptın kendine. Söylüyorum. Ra, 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 ra. Söylüyorum. Ra, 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 ra. Hani yarışma programlarında bile birinciyi açıklamadan önce geliyorlar ya, ben o yüzden şey ettim de ama sen galiba yeteri kadar gerginsin.
Geliyor kafana.
Tamam söylüyorum. Şok şok şok. Sana o mektubu yazan kişinin adı...
Ulan.
Aa, aa, Bahar ne yapıyorsun? Bahar nimet o elindeki ya.
Az bile sana. Sen var ya sen bu dayağı çoktan hak ettin.
Ama ya ben sana ne yaptım Bahar? Lütfen bir oturalım konuşalım. Allah'ını seversen ya.
Hala konuşuyorsun ya. Hala konuşuyorsun. Bak pırasa bile anladı sen anlayamadın hala.
Ya yeter artık burama kadar geldi ya. Ben de sana ne yaptım Bahar ya? Lütfen ya. Ben seni seviyorum ya. Hayvanlar gibi seviyorum. Aşığım sana ya. Evet sapım. Bu dünyada da bir sap gibi tek başımayım ya. Eğer sen beni fark etmezsen böyle de devam edecek ya. Öldüreceksen öldür beni. Vallahi bak. Ölüm senin elinden olsun ya. Ben onu şerbetler içerim be Bahar be. Ne oldu lan? Niye gitti bu? Hadi canım. Harbi mi lan? O da beni seviyor lan demek ki. Aa! Vay anasını sayın seyirciler. O da beni seviyor. Pırasayla dövüyor.
Madam, nasıl oldum?
Ah Fre, çok yakışıklı oldunuz. İnanın gözlerimi kamaştırdınız be.
Ama siz de öylesiniz madam. Ceketiniz çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz, çok.
Rica ederim.
Şevkat'e oynadığımız bu oyunu bir tık daha devam ettirmeye ne dersiniz?
Çok güzel derim. Esin'i kolay kolay vermeyeceğim ona.
Haydi oradan be, haydi oradan. Yeterin artık canım. Ha çocuğun kalbine indireceksiniz. Günlerdir kıvranıp duruyor zaten.
Ya mama tamam ama bu son kıvranış bunlar. Zaten düğün olacak. Yani birazcık eğlenelim.
Kesin artık. Kesin bu şakayı.
Tamam, tamam.
Tamam ama tamam.
Ya hadi sene Südanne ya. Hadi hadi.
Geldim, geldim. Ay, ben yaşlı başlı kadınım. Öyle iki ayağımı bir pabuca sokma benim.
Ya tamam da yani e, şimdi hadi neyse şu kapıyı kapat da bir şey yapalım. Oyalanmayalım daha fazla.
Hazır süslenmiş püslenmişim. Bir selfie çekmeden şuradan şuraya gitmem.
Ya sırası mı şimdi gözümüz?
Oğlum bundan güzel anı mı olur bak.
Tamam.
Bir gülümse çekeceğim. Ay sarstım.
Oldu mu? Tamam.
Oldu gidelim.
Şu kapıyı da bir çekiversen sana zahmet.
Kapatırım. Anahtarı aldın değil mi?
Aldım aldım. Hadi.
Hadi.
Ya koluma gir istersen.
Anam kurban olurum.
Koşma koşma düşeceğim koşma.
Getir bakayım. Bunu al. Vereceğim.
Ee, babacığım bu ne tam olarak? Ben pek çıkaramadım da.
Yemek işte.
Hayır anladım da ne mesela bu yemeğin adı ne deniyor buna?
Etli sebze yemeği. Mutfakta kitaba bakarak yaptım.
Ha, bunun sebzeleri arkadan gelecek herhalde.
Boş boş konuşma tezene. Et de orada, sebze de orada işte. Ye gitsin.
Ee, babacığım e, biliyorsun yanığa kanserojen diyorlar ve ben burada çok fazla kanserojen görüyorum yani.
Asıl bu evde ben kanserojen olacağım ya.
Ay baba yenecek gibi değil ama bu ya.
Oo, çok kötü olmuş bu ya. Şimdi ziyan olacak bu. Kedilere versek mi kız?
Lütfen baba ben hayvan severim. Ne kedisi ya? Bırak kedilerin günahını alma, yaşasınlar.
Zevzek.
Yeme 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 yeme.
<clears throat>
Ee, <laughs> nasılsınız?
Vallahi işte iyiyiz, şükür. Bildiğiniz gibi Harika abla. Yani iş güç, hayat gailesi, koşturmacaya devam. Ayrıca işte bildiğiniz gibi Esin'le bir sürekli evlenmeye çalışıyoruz ama maalesef bir takım sıkıntılardan dolayı <laughs> bir türlü evlenemiyoruz.
Evet, evet. Aksilikler malumumuz. <laughs> Ama tabii ki sebebini de biliyoruz yani.
Evet.
Siz nasılsınız Sabile Hanımcığım?
Biz iyiyiz iyi olmasına da aramızdaki bazı mutsuz, huzursuzlar nasıl onu merak ediyoruz.
Başka şartlar altında daha iyi olabilirdik ama bu şartlar altında olabildiğince eh iyi sayılır.
Allah iyiliğimizi versin Cici Baba. Ağzımızın tadı hiç bozulmasın.
Ne güzel söyledin. Hayırlısı da inşallah bu geceyi de atlatırsak. Değil mi ama?
Biz koskoca düğündeki uğursuzlukları atlattık kızım. Bunu mu atlatamayacağız?
Cevdet. Bak gene uğursuz dedi, ben gidiyorum.
Sabile mama.
Lütfen Allah'ın adını aldım. Rica ediyorum. Bak daha kızı istemedik ya.
Ya tamam ne olur yapmayın. Bu düğün mevzusunu artık kapatalım olur mu? Babacığım sana da rica ediyorum lütfen. Bakın bütün aile bir aradayız, birlikteyiz. Daha güzel şeylerden bahsedelim.
Değil mi kızım, değil mi? Ee, Esin, sen artık kahveleri yapsan çocuğum.
Ben de Esin'e yardım edeyim.
Ya kızım git şu mutfaktan peyniri getir Allah aşkına ya. Bari onu katık yapalım. Acımızdan öldük ya.
Soğan cücü de getireyim mi baba?
Ya yok be. Ben zaten ayva yemişim. Şimdi üstüne bir de soğan mideyi iyice bozar.
Baba bunların hepsi senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? Annem senin yüzünden bırakıp gitti bize. Yoksa şimdi böyle kuru ekmeğe talim etmezdik.
Vallahi Gülperi'yi ayrı özlüyorum. Yaptıklarını, yemekleri ayrı özlüyorum.
Hey gidi günler hey. Eskiden burası böyle mi olurdu be? Zeytinyağlısından etine kadar böyle dört çeşit yemek olurdu bu masada. Şimdi kuru ekmek yiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Git peyniri getir hadi.
İsmail, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
O elindekiler ne mis gibi kokuyor?
Lahmacun yaptırdın bize.
Vay aslan damadım benim be. Ayran da var mı?
Var tabii babacığım, olmaz mı? Ayranın hası var hem de. Yayık ayranı çalkalattım.
Bayram, bayram be. Oh. Acılısından da aldın mı?
Hem acılı hem de e, tezenem için acısız yaptırdım Bozkır babacığım. Neden diye soracak olursan onun o hassas, bespembe dili acıdan yanıyor sonra.
Şapşik ya. Kıyamam ben sana ya. Ya sen bu kadar tatlı olmak zorunda mısın? İlk seninle evlenmişim. Bak nasıl da karısını düşünürmüş.
Düşüneceğim tabii ya. Ben zaten her gün sabahtan akşama kadar karımı düşünüyorum he. Biber bile olsa senin ağzını dilini yakmasına ben müsaade etmem.
Ulan şu son hareketinle var ya, gönlümü fethettin İsmail. Affettim lan seni.
Sağ olasın Bozkır babacığım.
Sen zaten benim gönlümü çoktan fethettin be. Bir gönlüm daha olsaydı yine onu sana verirdim İsmail. I love you so much.
O love sana ait tezenem.
Ya. Öpücük bir de kalpli öpücük.
Hadi çökün ya, hadi yiyelim, haydi.
Hadi, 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 hadi.
Oturalım hadi yiyelim hadi. Hadi.
Yazık yazık, nasıl aç bunların haline bak ya.
Ee, oğlumuz ne iş yapıyor acaba Sabile Hanım?
Yumurtacı. Her türlü yumurta. Köy, organik, tek sarılı, çift sarılı, gezen, koşan, uçan. Her türlü yumurta.
Ya şimdi Cevdet Baba yanlış anlamazsan. Hani biz buraya adet yerini bulsun diye kız istemeye geldik eyvallah. Ama ya şimdi bu kadar da hiç tanımıyormuş gibi davranmak biraz <laughs> acayip olmuyor mu ya?
Vallahi Şevkat evladım, eğri oturup doğru konuşalım. Acaba yumurtacılıkla kızımı geçindirebilecek misin?
Ya biz Esin'le birbirimizi seviyoruz.
Ona hiç şüphem yok ama acaba yumurta satarak yumurtacılıkla kızımı mutlu edebilecek misin?
Ya şimdi benim bir esnaf olarak kazancım belli. Ha bu konuda size yalan söyleyecek halim yok. Ama bir taraftan da mutluluğun parayla doğru orantılı bir hadise olduğunu da düşünmüyorum yani ben kendim şahsen.
Cevdet, uzatma artık.
Uzatmıyorum canım.
Esin.
Her şeyin detaylarıyla öğrenmeye çalışıyorum.
Esin koş koş gel.
Ya baba Allah'ını seversen ta neyi öğreneceksin ya? Bilmediğin bir şey mi kaldı ki ya?
Baban seni vermiyor. İşi yokuşa sürüyor.
Var, var olmaz mı? Hayat dediğin şey Şevkat, hep bilinmeyenleri ortaya çıkarmakla geçer.
Ne ya? Bir, bir şey kötü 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 kokuyor.
Bir şey mi yanıyor ya?
Ay ya yine yangın çıktı ya.
Ee, mutfakta bir şeyler oluyor galiba ama.
Yok, yok, yok bir şey.
Evet, e, nerede kalmıştık?
Ee, <clears throat> şimdi e, Cevdet Baba şöyle söyleyeyim. Esin benim şu hayattaki en kıymetli varlığım. Ya ben onun için canımı veririm ya, öyle söyleyeyim. Ya evet, belki onu prensesler gibi yaşatamam. Ama onu her sabah bir prensesten daha mutlu uyandırabilirim. Ya da mesela onu ne bileyim saraylarda yaşatamam eyvallah. Ama ona bir saray huzurunun misli mislisini sunabilirim. Bu konuda kendime de gayet güveniyorum yani.
E bir de abisine danışalım bakalım. Niko ne diyor bu konuda?
Ee Cici Baba, gençler <clears throat> birbirlerini sevmişler. Yani onlara engel olmak, mani olmak bize yakışmaz. Ancak Esin kardeşim mutlu, varlıklı bir hayat sürdü. Tabii ki Şevkat kardeşimin de gönlü zengin. Ancak Esin kardeşimi mutlu edebilecek mi bilmiyorum.
Ne diyorsun lan?
İyi dakika. Çünkü artık hayatın gerçekleri var. Yani bu gerçekleri düşününce açıkçası benim bazı şüphelerim var Cici Baba.
Aha. Eyvallah kızım, sağ ol. Çok teşekkür ederiz, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz kızım. Ellerine sağlık.
Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne yaptın, mutfağı mı yaktın yine?
Gibi. Ama hallettim yani, tecrübeli olduğum için bu konuda.
Sağ ol.
Allah'tan tecrübeli ha. Daha önce benim mutfağı yaktı ya, oradan diyor tecrübeli. Hayır tecrübeli olmasan nasıl olacak acaba onu merak ediyorum yani. Dur bari, ta seni tam isteyemedim. Bari seni isteyek de ondan sonra yakıyorsan yak mutfağı değil mi baba?
Allah. Süt anne istersen artık girek mevzuya.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Esin kızımızı Şevkat oğlumuza istiyoruz.
Ay.
Evet, ben de düşündüm taşındım. Kızımın istikbalini düşünerek hayır diyorum. Kızımı vermiyorum.
Bir dakika, nasıl vermiyorsun ya? Na, na, şaka yapıyorsunuz değil mi? Ha, dalga geçiyorsunuz, maytap geçiyorsunuz değil mi benimle? Şaka yapıyorsunuz.
Tabii şaka evladım, tabii şaka.
Suratının şeklini görmeliydin Şevkat.
Ben sana göstereceğim o suratın halini.
Cevdet, cevabını söylemedin.
Cevabım tabii ki evet. Kızımı veriyorum.
Aman.
Senden iyi damat mı bulacağım ya? <laughs> Eyvallah.
Yavrum.
Yavrum Allah mutlu etsin.
Allah mutlu etsin.
Ah canım, Allah mutlu etsin güzel kızım. Canım benim.
Teşekkür ederim babacığım.
Canım benim.
Nasıl yedik?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.